Eskişehir Net ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben kardiyoloji uzmanı Doktor Murat Taraktaş. Her hafta olduğu gibi bu hafta da çok değerli bir konusunda uzman hocamızla karşınızda olacağız. Kendisi sizleri ve beni çok değerli bilgileriyle bilgilendirecek. Bu haftaki konuğumuz romatoloji, iç hastalıkları ve romatoloji anabilim dalı öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor Şule Yaşar Bilge. Hoş geldin. Nasılsın hocam, iyi misin?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, geçen hafta eşinizi <laughs> burada e, konuk etmiştik. Bu hafta siz, haftaya çocukları falan.
<laughs> Sevinçle gelirler herhalde.
<laughs> Çok sağ olun.
<laughs>
Geçen hafta da gerçekten Sayın İl Sağlık Müdürümüz çok değerli bilgiler verdi. Zaten yıllardır e, hep birlikteyiz. Sizin e, ne kadar çalışkan, hastalara karşı pozitif e, hocalar olduğunuzu hep biliyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Burada da Eskişehir halkı inşallah bilgilerinizden faydalanacak.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldin diyorum ve hemen soruları üst üste.
<laughs> Tamam.
Şimdi e, romatizma her böyle e, belli yaş üzerinde, özellikle e, bayan grubunda biraz daha <laughs> hep böyle romatizmam var vesaire falan ama e, romatoloji çok çok geniş bir e, bilim dalı.
Hı hı.
Bir romatoloji nedir? Bunu e, bize anlatabilir misiniz?
E, romatoloji aslında oldukça geniş çerçevede bir grup hastalığa e, dahil, hastalığın dahil olduğu bir branş aslında. Aslında en iyi bileni herhalde herkesin çok iyi bildiği iltihaplı eklem romatizması ya da romatoid artrit. Ama bizim bunun yanı sıra e, son yıllarda gene bilinirliği artan, e, e, bel ağrısıyla beraber giden ankilozan spondilit ya da sedef romatizması, psoriatik artritin de içinde olduğu spondilartrit grubu hastalıklar var. Ancak bunun yanı sıra daha az bilinen iltihaplı e, damar hastalıkları var. Damar iltihabıyla giden vaskülitler var ki bunlar aslında oldukça geniş çerçevede yer alıyor. Ancak bunlar daha nadir gözüken hastalıklar olduğu için daha az biliniyor. Gene bunun yanı sıra e, bağ dokusu hastalıkları var. Lupus, skleroderma gibi. Gene toplumda daha az gözüktüğü için daha az biliniyor ama bu gruptan lupus e, daha iyi bilinen bir hastalık. Bunun yanı sıra bir de ülkemizde e, yurt dışına göre oranında çok daha fazla gözüken Behçet hastalığı ve ailevi Akdeniz ateşi hastalığı da gene romatizmal, iltihaplı romatizma hastalıkları içerisinde sınıflandırılan hastalıklar. E, iltihaplı olmamakla beraber son yıllarda gene bilinirliği artan ve oldukça sık bir başvuru nedeni olan yaygın vücut ağrısıyla giden fibromiyalji de gene bizim poliklinikte değerlendirdiğimiz hastalar içerisinde yer alıyor.
Tabii hep e, romatizma deyince hep eklemler ilk etapta düşünülüyor ama e, ben kardiyoloji uzmanı olduğum için hani e, sizin branşlar aslında birçok e, dokuyu etkiliyor.
Evet. Hı hı.
Bizle ilgili de özellikle en fazla görünen romatoid artrit, hani on yılın üzerinde e, romatoid artrit tanısı almış hastaların birçoğunda da kalp damar hastalıkları olabiliyor değil mi?
Evet.
O evet evet yüzde kırk neredeyse oran oranı bulan çalışmaları var.
Artmış bir kardiyovasküler risk var. Aynı diyabet gibi.
E, tabii e, bütün e, romatizma insanın kendi e, Vücuduna karşı kendi antikorlarının saldırısı sonrası e, gelişen e, bir hastalık. Tabii günümüzde pandemide de benzer özellikler var.
Hı hı.
Bununla ilgili de inşallah e, biraz sonra e, size sorular sormaya çalışacağım. E, yaş grubu olarak, cinsiyet olarak
Evet. Şimdi burada bir inanış var aslında, daha çok yaşlılarda gözükür gibi ya da kadınlarda gözükür gibi ama yaşlılar değil aslında çocukluk çağından itibaren her yaş grubunda gözükebilir. Ee, bütün çocukluk çağında başlayan daha sık gözüken juvenil idiopatik artrit dediğimiz bir romatizma hastalık var ve bu hastalık damar hastalıkları, gene bu iltihaplı damar hastalıkları çocuk yaş çağında gözükebilir. Ancak erişkin yaşta da tüm yaş grubunda gözükebilir. Yani gençlerde de gözükebiliyor, aynı ileri yaşlarda da gözükebiliyor. Her yaş grubunda gözüken hastalık farklı ve tabii her yaş grubunda seyri de farklı. E, tüm bu işte az önce söylediğim gibi hani e, vücuttaki bazı organları vücudun yabancı bir organ gibi e, tanıyıp ona karşı oluşturduğu reaksiyon, yani immünolojik bir reaksiyonla meydana geliyor. Bu tarz hastalıklar kadınlarda biraz daha sık gözükmesine rağmen bizim pek çok hastalığımız erkeklerde de gözükebiliyor. Aynı zamanda ankilozan spondilit burada biraz daha herhalde erkeklerde daha sık gözüken bir hastalık ama son yıllarda biliyoruz ki kadınlarda da oldukça sık gözükebiliyor. Yani cinsiyet ayrımı e, sanıldığı gibi kadınlara has değil, erkeklerde yakalanabiliyor.
biraz bayanlar daha fazla anlatmayı mı seviyor yoksa ondan mı?
<laughs> Olabilir. Kesinlikle o da katılıyorum maalesef öyle.
<laughs>
<laughs>
Şule'cim, şimdi bizim kardiyovasküler hastalıklarda hani risk faktörleri var ya, işte sigara içmek, aile öyküsü vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Hani e, acaba bu romatizmal hastalıklarda aile öyküsü olması e, çocuklarda da risk faktörünü hani ileri çocuk grubu için demeyeyim de hani anne babasında romatizmal hastalığı olan birisinde bir tarama yapılması gerekiyor mu?
Hı hı.
Böyle rutin.
Evet, e, bununla çok sık karşılaşıyoruz gerçekten bu soruyla tarama önermiyoruz. Özellikle ailevi Akdeniz ateşi hastalığına sebep olan mutasyon, hastalıkla ilişkili mutasyon iyi tanımlandığı için hastalar sıklıkla soruyorlar e, genetik tarama çocuğa yapalım mı? Bunu önermiyoruz. E, ama şunu söylüyoruz biz, eğer e, çocuğunuzun herhangi bir şikayeti geliştiğinde, doktora gittiğinizde, bir pediatri uzmanına gittiğinizde mutlaka sizdeki bu hastalıktan ona bahsedin. Dolayısıyla eğer çocuğun semptomları uyumluysa o zaman gerekli tetkikler istenir ama başlangıçtan bir tarama önermiyoruz. E, bir kişinin kendisinde romatizmal bir hastalık varlığı, bu bütün herhalde hastalıklar için geçerlidir. Ee, çocuklarında birebir bu hastalığın gözükeceği anlamına gelmez. Yani sizde olmasa çocuğunuz olacağı anlamına gelmez ama çocuktaki riski arttırır. Yani normal bir kişiye oranla e, onun riski daha fazladır. Ama bu birebir olacağı anlamına gelmez ve önden bir tarama, önden bir tetkik, e, bir şey yapılmasına gerek yoktur. Çocuğun herhangi bir şikayeti olup doktora gidildiğinde ailedeki bir hastalık hikayesinden bahsetmek yeterlidir ama.
Hı hı. Şimdi e, yine hep böyle kendi branşımla ilişkili soruyorum gibi olmasın da hani bizim risk faktörleri hani aileden geçiş bizde çok önemli.
Hı hı.
Birinci derece e, yakınlarda kalp damar hastalığı ama onun dışında işte sigaradır, e, stresli yaşam, dikkat etmeme, sporsuz bir hayat da arttırabiliyor. Sizin bu romatizmal hastalıklarda böyle risk faktörleri var mı?
Hı. Tanımlanmış belli bir risk faktörü yok ama sigaranın e, çevresel nedenlerden bir tanesi olabildiğini biliyoruz, özellikle romatoid artrit ya da ankilozan spondilitte.
Ama onun dışında tanımlanmış bir e, şey yok, kesin bir risk faktörü yok. Çevresel nedenler olabilir, bir de genetik nedenler olabilir. Bir de epigenetik dediğimiz sonradan kazanılmış işte bir takım risk faktörleri olabilir. Ama hastalar şu, yani sizinki kadar kesin şunlardan dolayı riskiniz yüksektir diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil bizim için.
Sigaranın da zarar vermediği hiçbir şey yok herhalde.
Organ yok herhalde, evet.
Bütün gelen uzman arkadaşlara muhakkak e, hastalıkların hızlanmasını ya da ortaya çıkmasında sigaranın çok önemli faktörü olduğu ile ilgili hep konuşuyoruz.
Hı hı.
Peki e, hep böyle romatizma, romatizma başta da söyledim, eklemlerle hep böyle eklem ağrısı mı oluyor e, romatizmal hastalıklarda?
Hı hı. Ee, eklem ağrısı tabii ağrı insanı doktora götüren önemli bir neden. Bunu çabuk fark ediyorlar ve geliyorlar ama hayır, sadece eklemleri değil, neredeyse bütün iç organları etkileyebilir. En çok etkilediği organlardan bir tanesi göz. Ee, böbrekle ilgili sorunlar ortaya çıkabilir. Bu böbrek sorunları hastalığın başvuru nedeni de olabilir ya da seyri sırasında gene e, saptanabilir. Akciğerle ilgili sorunlar ortaya çıkabilir. Cilt gene en çok etkilediği yerlerden bir tanesi, ciltle ilgili problemler ortaya çıkabilir. Ee, hemen söyleyeyim, kalple ilgili sorunlar hastalığın seyri sırasında ortaya çıkabileceği gibi gene tanı koydurucu nedenlerden bir tanesi olabilir. Romatolojik hastalıklarında da artmış bu inflamasyon nedeniyle artmış bir kardiyovasküler riske de sebep olduğunu biliyoruz. Yani hastalığın direkt bir tutulumu olmasa bile artmış bir riske de söz konusu koroner arter hastalığı açısından.
Yani şimdi e, şey eklemden başladık da bel ağrısı da e, sizin hastalıklarınız içinde e, çok sık rastladığınız bir semptom değil mi?
Evet. Evet. Bel ağrısı özellikle bir de son yıllarda e, bu ankilozan spondilitin bilinirliğini arttırmak e, ve gereksiz başka tedavilere yönelmesini önlemek için hastaların bilgilendirme de yapıyoruz. Ve böyle işte bel ağrısının, bel ağrısının sebebini bilin, bel ağrısı günleri gibi nedenler var. Bel ağrısı gerçekten önemli. Her bel ağrısı önemli mi? Tabii ki yani şimdi bir insan neresi ağrıyorsa orası o hasta için önemlidir. Kesinlikle önemli ama her bel ağrısı romatolojik mi? Değil. Ama eğer yaşınız kırkın altındaysa, ağrınız üç aydan uzun sürüyorsa ve siz dinlendiğiniz zaman ağrınız geçmek yerine artış gösteriyorsa, biraz hareket edip e, gezindiğiniz zaman, egzersiz yaptığınızda rahatlıyorsanız, sabah yataktan kalktığınızda eklemlerinizi açmakta zorlanıyorsanız, bir yarım saat kadar normal günlük işlerinize devam edemiyorsanız, bu işte bir e, iltihaplı romatizmal hastalığın belirtisi olabilir. Bu grup hastalıklarda en iyi bilinen ankilozan spondilit ama sedef romatizması da bazen ankilozan spondilit gibi seyredebilir. İltihaplı bağırsak hastalığı, ülseratif kolit ve Crohn hastalığında da gene benzer şikayetler gözükebilir. Ya da geçirdiğiniz bir enfeksiyon sonrasında da gene bu tarz benzer şikayetler gözükebilir.
E, şimdi ben tekrar gibi olacak ama sabah tutukluğu çok çok önemli anladığım kadarıyla.
Evet.
Hani sabah uyanınca başlıyor şikayet, daha sonra hareketle azalıyorsa romatizmal hastalıkların muhakkak göz önünde tanıdı.
Gözden geçirilmesi gerekir.
Ee, az önce e, tabii romatoid artrit herhalde sizin hastalıklarınız içinden geniş grubu buluyor ama ankilozan spondilitte de tanıda gerçekten son dönemlerde sanki bir artış var değil mi?
Var.
Bir ankilozan spondilit hakkında bizi bilgilendirme şansın olursa.
Ankilozan spondilit e, daha çok bu az önce kay- e, bahsettiğim gibi işte sabah tutuklu olan, genç hastalarda üç aydan uzun süreli gözüken, gece uykudan uyandıran tarzda bel ağrısı varsa mutlaka akla gelmesi gereken bir hastalık.
E, ankilozan spondilit tabii tek özelliği bel ağrısı değil. E, özellikle alt e, bacaklarda, vücudun alt kısmında, ayak bileğinde, dizde gene eklem sorunlarına sebep olabilir. Bunun yanı sıra ankilozan spondilitte eklem hastalığı dışında bulgular da gözükebilir. İşte göz tutulumu, üveit dediğimiz göz bulguları olabilir. Daha az olsa da e, akciğer tutulumu ya da böbrek sorunları gözükebilir. Bu hastalarda mutlaka akla gelmesi gerekir. Özellikle erken yaşta bel ağrısı şikayeti olan kişilerde e, mutlaka ankilozan spondilitin bir değerlendirilmesi gerekir. Aynı zamanda ankilozan spondilitte genetik yük de diğer hastalıklara göre biraz daha belirgindir. Dolayısıyla ailede bir kişide ankilozan spondilit varsa, kişi de bel ağrısı çekiyorsa mutlaka hani önce hızlı bir bel fıtığı varmış gibi davranmak yerine ankilozan spondilitin değerlendirilmesi gerekir. Ama son yıllarda dediğim gibi bu konuda bilinirlik gerçekten arttı. Artık bize de bu şekilde çok refere hasta geliyor. Eskisi gibi de geç tanı almıyor hastalar.
Değil mi? Çok büyük avantaj hastalar için.
Evet.
Özellikle yanlış tedavi, belki cerrahi işlemlere giden gereksiz operasyonlardan kurtulabiliyorlar.
Tabii. Tabii aynen öyle.
Şimdi çok fazla hastalığa bakıyorsunuz da o yüzden böyle hızlı hızlı bilgilendirme amacıyla e, biraz çabuk geçiyorum. E, fibromiyalji de var.
Evet.
Aslında bu da e, çok sık görülen, hayat kalitesini çok bozan bir hastalık.
Aynen öyle.
Onunla ilgili de bizi bilgilendirebilir misin?
E, fibromiyalji aslında biraz e, mevcut ağrının olduğundan daha yoğun hissedilmesi, stresle tetiklenen bir ağrı. İltihap romatizmal bir hastalık değildir. Ben hastalara hep söylediğim şey böyle yaygın, gerçekten kişinin yaşam kalitesini bozan, hayatını zorlaştıran ve aynı iltihap romatizmal hastalıkları taklit eder şekilde e, şikayetlere sebep olan bir durum. Ama e, hep böyle hastalara söylüyorum, en azından içinizi rahatlatacak olan şey, izole eğer sadece fibromiyaljiniz varsa bu eklemlerde kalıcı bir hasar yapmaz. E, dolayısıyla şekil bozukluklarına sebep olmaz. Ama evet, kişinin yaşantısını biraz e, zorlaştırır. Daha çok böyle stresi, A tipi kişilik dediğimiz işte böyle her şeyi kafasına takan, yoğun e, strese maruz kalan kişilerde görüyoruz. E, fibromiyalji tek başına gözükebileceği gibi bir de eşlik eden diğer romatizma hastalıklarla birlikte de gözükebilir. E, o zaman tabii ayırt etmek e, önemli. Hani hastanın şikayetleri fibromiyaljiden mi kaynaklanıyor yoksa diğer altta yatan romatizma hastalığından mı kaynaklanıyor? Burada tabii bizim için en önemli olan şey hastanın şikayetlerini anlatış şekli. İşte bu sabah tutukluğu mesela beş dakika on dakika rahatsızlık herkeste olabilir ama uzun sürüyorsa o zaman farklı nedeni düşünmek lazım. Eklemlerde şişlikler e, gene iltihaplı romatizma hastalıklarda gözükür ama fibromiyaljide gözükmez. Muayene sırasında e, eğer iltihaplı romatizma hastalıktan, romatoid artritten kaynaklanıyorsa eklem şikayetleri hasta bastırıncası zıplar.
Hı hı.
Gerçekten hastalığı varsa ama fibromiyaljide bu e, fark edilmez. Belli bazı duyarlı noktalar var muayene sırasında e, değerlendirdiğimiz. Bunlarda hassasiyet varsa fibromiyalji diyebiliriz hastaya. E, ama dediğim gibi en önemlisi öykü. E, sonrasında tabii e, altta yatan iltihap romatizmal bir hastalığı ekart etmek için laboratuvar testleri yapıyoruz hastalara. Burada eğer iltihap değerleri normalse, diğer baktığımız nedenler normalse o zaman fibromiyalji diyebiliyoruz. E, gene dediğim gibi bu hastalarda herhalde yapılacak en önemli şey bu stresin azaltılması ve hastalık hakkında bilgi verilmesi.
Hı hı.
Çünkü kronik ağrı kişiyi strese sokan bir şey. Yaşam kalitesi de bozulunca insanlar çözüm aramak yoluna gidiyorlar. Hani bilgi verdikten sonra doğru tedaviye yönlendirilirse hastalarımızı rahatlatabiliyoruz.
Değil mi? Biraz kısır döngüye giriyor. Yani stres tetikliyor, o stres tetikliyor değil mi?
Evet. Tam hastalara söylediğim şeyi söyledim Murat, gerçekten de öyle.
<laughs> Hastalarım bana kopya vermişti ya.
Hani bir yerden rahatlamak da <laughs> hani böyle şey, biraz rahatlarsanız ağrıyı az hissedersiniz, rahatlarsınız ama siz stres yaparsanız ağrı artar.
<laughs>
Ağrı artınca daha çok stres olur.
Hani böyle bir kısır döngüye giriyor gerçekten kişiler. Bunu bir yerden kırmak lazım.
Zaten stres için ilaçlar da bunun tedavisinde kullanılabiliyor değil mi?
Tabii birinci sırada kullandığımız şeyler.
Şimdi Şule'cim hep böyle şey vardı hani e, kaplıcalara gidelim, romatizman var.
Hmm.
Bunlar doğru mudur? Her hastalıkta, romatizmal hastalıkta gidiyor mu kaplıca?
He. Yok. Aksi gibi biz hiç önermiyoruz. Çünkü iltihaplı romatizmal bir hastalığınız varsa ve özellikle o dönemde şikayetleriniz aktifse bu sıcak oradaki eklem etrafındaki ödemi artıracak ve katılığınızı ve şikayetlerinizi artıracaktır. Dolayısıyla aktif dönemde kesinlikle önermiyoruz. Biz genellikle hiç önermiyoruz. Ama bunun yanı sıra iltihaplı olmayan romatizma hastalıklar var. İşte yaşa bağlı eklem dejenerasyonunun gözüktüğü osteoartrit ya da fibromiyalji hastaları kasları gevşer ve ağrıyı daha severler. Onlar bu sıcaktan, kaplıcadan fayda görebilirler. Ama dediğim gibi iltihaplı eklem romatizması varsa kesinlikle biz önermiyoruz.
Hı. Peki e, bu ilk başta da hafifçe üzerinden geçmiştik, sadece eklemleri tutmuyor diye. E, en fazla hangi organları etkiliyor iltihabi romatizma?
E, cildi, gözü etkiliyor. Bir de hastalığın seyri sırasında böbrek tutulumu, özellikle lupus hastalarında böbrek tutulumu hem hastalığın seyrini değiştirir e, hem de mortalitesini artıran bir durumdur. Dolayısıyla böbrek en önemli organlardan bir tanesi. E, akciğerler gene oldukça önemli. E, eklem dışında en çok buralarda biz tutulum görüyoruz.
Kalp, kalp de var tabii.
Kalp de var. Kalp de var.
Kalp de bir kalp atacak biliyorsun yani.
Tabii nasıl unutabilirim size? <laughs> En önemlisi.
<laughs> Peki bu o, tedavi, ilaç tedavileri oluyor tabii e, tanı konduktan sonra.
Hı hı.
Bunların içinde de en sık biz de e, poliklinikte karşılaşıyoruz. E, romatizmal bir hastası, hastalık varsa hastada, yani e, herkes de bilir steroid tedavisi.
Evet, sıklıkla kullanıyoruz.
Bunlar doğru yerde doğru şekilde kullanıldığında çok tabii faydalı ilaçlar ama çok paradoks etkileri de olabiliyor.
Aynen öyle.
Bunlarla ilgili bizi biraz bilgilendirebilir misin?
Şimdi e, tabii biz pek çok ilaç kullanıyoruz ama kullandığımız ilaçların büyük bir kısmının etkisi ilaca başlandıktan bir süre sonra ortaya çıkıyor. Dolayısıyla o arada hastanın da yakınmaları var. Bazen de tedavi etmemiz gereken acil bir durum var. Dolayısıyla hızlı davranmak zorundayız. Bu durumlarda işte gerçekten de bu steroid kortizon ilaç dediği hastaların steroid tedavisi çok etkin ilaçlar ve de çok hızlı etkisini gösteren ilaçlar. Dolayısıyla bizim için vazgeçilmezler. Ee, tabii bunu hasta bazına değerlendiriyoruz. Hastalığın şiddetine yönelik değerlendiriyoruz. Dozunu ona göre ayarlıyoruz. Bazen çok yüksek dozlarda kullanmamız gerekiyor ama o durumda o doz şarttır. Bazen de küçük dozlarda işimizi mesela romatoid artrit hastalığında hiçbir zaman çok yüksek doza çıkmayız. Küçük dozlar işimizi görür. Ama tabii ki bütün bu ilaçların bir takım yan etkileri var. İşte iyi bilinen hipertansiyona sebep olabiliyor, kan şekerini yükseltebiliyor, kemik erimesi osteoporoza neden olabiliyor. Hastalar haliyle bundan dolayı endişeliler. Bir de böyle çok fazla konuşulan bir ilaç olduğu için hakkında başlayınca herkes böyle bir telaşlanıyor.
Evet.
Ee, öncelikle şimdi biz e, ilacı dozunda ve gerektiği yerde kullanıyoruz. Dolayısıyla hastaya bu ilacı al, bu dozda ömrün sonuna kadar kullan demiyoruz. Öyle bir şey deniyorsa zaten orada bir sorun var demektir. E, kontrollü kullanıyoruz. Yan etkilerine yönelik gerekirse tedavi veriyoruz ya da onlara kontrolüne göre yan etkilerinin e, görülme ihtimaline göre mesela göz içi basıncı arttırabiliyor. O zaman böyle bir durum varsa aslında zaten dozunu düşük tutuyoruz. Dolayısıyla uygun dozda, uygun şekilde ve sürede kullanılırsa E, çok korkmamak gerekiyor. Tabii ki yan etkiler ortaya çıkabilir ama bizim de tedavi etmemiz gereken bir e, durum var. Dolayısıyla acil. E, mesela bir lupus hastalığında böbreğin kurtulması bizim için çok önemli. Dolayısıyla yüksek dozda bazen de uzun süre vermek zorunda kalıyoruz ama hani sonucu bizim için çok kıymetli. E, dolayısıyla kontrollerini aksatmazlarsa eğer hastalar, söylenildiği şekilde kullanırlarsa e, yan etkilerden mümkün olduğu kadar korumaya çalışıyoruz zaten hastalarımızı.
Değil mi? Yani ilacı kimse istemez. Yani ilaç zaten zararsız olsa hep söylüyorum.
Öyle.
Yani kanser ilaçlarını alalım, hiç kanser olmayalım.
Tabii.
Ya da kalp ilaçlarını alalım, kalp krizi geçirmeyelim. Öyle değil. Bir ihtiyaç varsa ona yönelik hastaya göre planlama yapıyorsunuz zaten. Tabii çok özel bir hasta grubu var her e, branş için, gebeler.
Evet.
Gebelikte nasıl oluyor? İlaçlarda özel tercihler, nasıl bir değişiklikler oluyor klinikte?
Tabii. Şimdi gebelikte e, birincisi biz ilaç başlarken özellikle doğurganlık çağındaki kadınları mutlaka uyarıyoruz. Bazı ilaçları çünkü gebelik döneminde hiçbir zaman kullanmaması gerekiyor aslında.
Hı hı.
Kesinlikle biliyoruz ki bebeğe zararı olur bu ilacın. Dolayısıyla o hastaları uyarıyoruz. Bazı romatoid artrit tedavisinde kullandığımız ilaçlar ya da işte bu hayatı tehdit eden durumlarda kullandığımız e, toksik ilaç dediğimiz ilaçlar gebelik döneminde kullanılmamalı. Dolayısıyla hastalara mutlaka bilgi verilmesi gerekiyor. Bu gebeliğin de kontrollü bir gebelik olması gerekiyor. Yani hastanın öncesinde çocuk sahibi olmayı planladığı doktoruna söylemesi lazım ki biz ilaçlarımızı ayarlayabilelim. Ee, bir grup ilaç kesinlikle uygun değil. Bir grup ilaçsa gebelerde kullanılabiliyor. Şu son dönemde çok gündemde biliyorsun işte hidroksiklorokin mesela biz gebelerde kullanabiliyoruz. Ee, gene bunun gibi kullandığımız ilaçlar var. Ee, bunlar da gebelikte kullanılabiliyor güvenli olarak. Bir grup ilaçlarsa bu biyolojik ilaçlar son yıllarda bizim açımızdan çok gündemde gene. E, bu grup ilaçlarda da e, gene kâr zarar olarak e, göz önünde bulunarak kullanılabilir. Hastanın şikayeti aktifse eğer e, bu ilaçları yani sonuçta hastayı da rahatlatmak zorundayız. Bebek önemli ama anne de önemli. E, birkaç tanesi son zamanlarda izin de aldılar. Dolayısıyla gebelikte güvenle kullanılabilir. Gene kullanabiliyoruz. Kortizonlu ilaçlarda belli dozlarda gene gebelikte kullanılabiliyor. Düşük dozlarda kullanılabiliyor. Ama bunların tamamı kişinin hastalığına e, ve hasta, e, hastanın kendi seyrine yani durumuna özeldir. Dolayısıyla mutlaka doktordan e, bilgi almak lazım.
Değil mi?
Yani ayarlanabilir ama doktor kontrolünde olmak lazım.
Değil mi? Hastalık yoktur, hasta vardır bizde.
Hasta vardır.
Her an değişebilir.
Aynen öyle.
Peki e, romatolojik hastalarda özel bir diyet öneriniz oluyor mu?
Ha, bu da çok sorulan bir şey. Şimdi diyet tabii son zamanlarda çok gündemde. İnsanlar diyetisyenlere gidiyorlar, diyetlerini değiştiriyorlar. İşte çölyak hastalığı çok iyi biliniyor. Hep de bize tanıyı koyuyoruz, ilaçları verelim, sonra diyetim ne olsun? Ee, özel bir diyet yok. Yani bu hastalıkları etkileyen özel bir diyet yok. Ama işte ne dedik? Kortizon ilaçlar kullanıyorsak bunlar kan şekerini yükseltebilir, tansiyonunu yükseltebilir. O zaman diyetinize biraz dikkat edin diyoruz. İştahınızı açabilir, kilo alabilirsiniz. Yemeğinizi biraz kısıtlayın diyoruz. Tuzsuz diyetinize dikkat edin diyoruz. Ama bunun dışında özel bir diyet e, önermiyoruz. Ama herkes için geçerli olan sağlıklı beslenme kuralları bu hastalar için de geçerli. Sağlıklı besleneceksiniz, onun dışında başka bir şey yok.
Değil mi? Akdeniz diyeti. Peki. E, şimdi az önce bir hafifçe dokunduğunuz romatolojik hastalıklarla şu an pandemi hastalığı Covid on dokuz e, ortak ilaç var ilk e, etapta.
Evet. Evet.
Bu romatoloji hastalarına Covid on dokuz döneminde önerileriniz neler?
Ee, şimdi çok şeyle karşılaştık Murat bu konuda gerçekten de bir grup hasta ilaçlarını bırakmak istedi, bir grup hasta ne yapacağını şaşırdı. Başlangıçta biz de e, hani böyle bir endişeliydik ama e, sonrasında şimdi biz de tabii herkes yani süreç ilerledikçe biraz daha şey. E, ilk önerilen bize aslında hastaların tedavilerine aynen devam etmeleri yönündeydi. E, sonrasında acaba ara verilsin mi gibi bir takım sorular oldu. E, şimdi hastaları değerlendiriyoruz. Bazen hastaların işler yolunda gidiyor gerçekten de, şikayetler yolunda. İlaçların arasını açabiliyoruz. Eğer gayet hasta iyi e, gidiyorsa ve kendisi de istiyorsa ilacına ara verebiliyoruz. Ee, ama hangi ilaçlar için kullanıyorum? Biyolojik ilaçlar dediğimiz ilaçlar için kullanıyorum. Çünkü en çok soru işareti buradan geldi bizim için. Ee, ama hastalar aktif ve sonuçta şimdi pandemi sürüyor ama hastanın Covid olup olmayacağını biliyoruz ama aktif süre gelen ve ona zarar verebilecek de bir hastalığı var. Yani hayatının konforunu düşüren, şikayetlerini arttırabilecek bir durum söz konusu. Bu durumlarda hastalar olduğu gibi tedaviye devam ediyoruz. Gene aslında aynı şeye geliyoruz. Bu hastaların da mutlaka doktorlarına başvurup bir kendi özellerinde bilgi almaları gerekiyor. Kendilerini değerlendirilip tedavilerinin ne şekilde gitmesi gerektiğine dair bilgi almaları gerekiyor. Ama e, süregelen bir hastalık süreci var. Dolayısıyla ilaçlar tamamen kesilmesi gibi bir şey çok önermiyoruz.
Şule'cim bir de e, kronik hastalığı olan her hastanın doktorunu arayıp da sorduğu soru var. Muhakkak sizin hastalarınız da çok arıyordur. Kalp hastaları bizi arıyor. Pneumokok aşısı ne olacak? Grip aşısı ne olacak?
Evet evet aynen bu yılın gündemdeki sorusu.
Evet, evet. Şu altın soruyu sona bıraktım yani.
<laughs> Evet evet ee, olsunlar. Şöyle, çünkü neden bunlar kronik hastalar. Dolayısıyla kronik hastalara zaten e, öncesinde de öneriyorduk biz pneumokok aşısını ve grip aşısını. Dolayısıyla bu süreçte de olsunlar.
Hı hı.
Hastaların bir kısmında zaten akciğer tutulumu var, akciğerde bir sorun var. E, biliyoruz ki şu e, Covid on dokuz akciğeri seviyor. Dolayısıyla gene e, e, aşılarını olsunlar. Tabii şunu hataya düşmesinler. Aşı pneumokok şeyden Covid on dokuzdan korumuyor. Aşı üzerine binebilecek ek diğer bakteriyel ya da diğer viral enfeksiyonlardan korumayı sağlıyor ki durum ağırlaşmasın ya da hani daha farklı bir enfeksiyon da Covid ile karışmasın, buna karşı bağışıklık olsun. O nedenle aşı olmalarını öneriyoruz. Hiçbir şekilde aşının tabii ki hastalığa karşı bir koruyuculuğu yok. Ama aşı olmalarını öneriyoruz hastalarımız.
Değil mi? Ee, inşallah Covid'in de aşısı bulunursa <laughs> o zaman da onu konuşuruz.
İnşallah onu da öneririz. <laughs>
Şule'cim değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, eklemek istediğin e, bir şey var mı benim sorduklarım dışında?
Yok. Sadece benim tek söyleyebileceğim şey kişilerin hastalıkları veya tedavi hakkında kendileri ya da işte internetten araştırdıkları şeye göre karar vermesinler. Bir sorunları ya da soruları varsa mutlaka doktorlarına başvursunlar. Çünkü süreç hem uzun sürecek gibi gözüküyor. Bu Covid on dokuz için konuşuyorum. Hem de e, devamlı biz neler beklediğini bilmiyoruz. Bir illaki soru işaretleri vardır ama lütfen kafalarına göre ilaçlarını bırakma yoluna gitmesinler de bilgi almayı tercih etsinler.
Şule'cim tık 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 çok böyle güzel, çok bilgilendirici bir şey oldu. Ee, sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
İki tane ufak e, tatlı çocuğu bırakıp geldiniz buraya, vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen dönemde de müdür beyle de size de yeni programlar yapmayı çok isterim.
İnşallah.
Ee, evet, Vakti Saat izleyicileri, e, bir programımızın daha sonuna geldik. Sayın e, Doçent Doktor Şule Yaşar Bilge bize çok değerli bilgiler verdi. E, haftaya yine çok değerli bir konukla karşınızda olmak üzere kalbimizin birlikte atmaya devam etmesi dileğiyle iyi akşamlar.